Ne dersin, Ankaragücü'nün Sakaryaspor maçı var. Yani çok kritik bir maç.
Umarım hayırlısı olur öncelikle. Gönül isterdi tabii çok farklı olsun. Ankaragücümüz şu an e, puan olarak biraz geride ama alacağı iki maça bakar bu. Alman kökenli yetişip Almanya'da bu kültürü alıp gelen birçok Alman futbolcu olduğu için Kenan Hoca tercih edildi. Kenan Hoca'nın başarılı olacağını düşünüyorum. Artık puan kaybına tahammül yok. Ankaragücü taraftarının, Ankaragücü camiasının bir iki maçın alınması gönülleri barıştıracaktır.
Evet. Yani tahammül yok dedin ya. Evet, gerçekten yok. Yani sıkıntılı bir dönem ve ateşten gömlek giyerek geldi yani.
Biraz
Tahammül yok ama tahammül edilmesi lazım yani.
biraz tahammül edilecek. Kenan Hoca'nın da bir Alman disiplini deriz ya.
Evet. Yani gerçekten evet. Ne dersin, Ankaragücü'nün Sakaryaspor maçı var. Yani çok kritik bir maç.
Umarım hayırlısı olur öncelikle. Gönül isterdi tabii çok farklı olsun. Ankaragücümüz şu an e, puan olarak biraz geride ama alacağı iki maça bakar bu. Alman kökenli yetişip Almanya'da bu kültürü alıp gelen birçok Alman futbolcu olduğu için Kenan Hoca tercih edildi. Kenan Hoca'nın başarılı olacağını düşünüyorum. Artık puan kaybına tahammül yok. Ankaragücü taraftarının, Ankaragücü camiasının bir iki maçın alınması.
Evet.